Beşinci, pardon, günün 6. ve son karşılaşmasına yavaş yavaş geçiyoruz. 6. galibiyetini kovalamaya çalışırken RNG ekibi G2 da sonunculuktan kendini kurtarmaya çalışacak.
Bu ciddi bir avantaj getirecek MLXG'ye. Avantaj demişken
Perkz yakalandı. Oh. Çin bölge takımları agresiflikleriyle meşhurdur genelde. Xiaohu bakalım.
Xiao çıkamayacak o.
Oo, geri döndüğü gibi orada cezalandırdılar onu. Yani o kadar iyi takip etmişti aslında, geri dönmemişti göz göre göre. Ama burada da Emperor yakalandı.
Yalnız Emperor da buradan çıkıyor.
İnfaz vurmaya devam ediyor. Fakat bir şey yapamayacak. Çok kötü bir sıçra. O Perkz deneyecek burada. Ultisini ıskaladı yalnız. Şimdi ters tarafta kalan Trick oldu ama Hybrid buraya yetişti. Mata'yı bakalım düşürebilecekler mi? Hasar gelmeye devam ediyor. Mata'yı düşürecekler.
Mata düştü.
Güzel bir bitkinlik orada. MLXG'ye tutuyor. Perkz hala düşmedi.
Perkz düşmedi.
Düşüremediler Perkz'ü.
İnanılmaz, Perkz düşmedi ama xiaohu onu düşürecek şimdi.
Xiaohu.
Düş.
Yazık. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama burada G2 Wuxx'u bulmayı başardı. Yani xiaohu orada kendini gösterdikten sonra Perkz'ün yapabileceği fazla bir şey yoktu. Trick şimdi bakalım alabilecek mi burayı?
Looper girdi araya.
Paralel yakınsama geldi. Çok güzel bir paralel yakınsama orada. Emperor'ı direkt olarak düşürmeyi başarıyorlar. Hybrid'i burada bırakması gerekiyor G2'nun ve olabildiğince hızlı bir şekilde buradan uzaklaşmaları lazım.
Hybrid de düşecek.
Looper direkt kafa attı duvara.
Sıçrayı da attı. Perkz de sıçrayla kaçtı oradan. Hybrid Braum dışında zaten bizi bu sezon pek etkilememişti.
Şöyle diyebiliriz en azından. Gördüğümüz diğer Alistar'lar o kadar tehlikeliydi ki Hybrid biraz etkisiz gözüktü. Ve şimdi Looper arka tarafa geldi.
Looper geldi ortaya.
Kikis'in canı oldukça az. MLXG'nin üzerine giriyorlar ama mlxg can yenilemeye devam edecek.
mlxg arada kaldı.
Perkz orada ultisini ıskaladı. Perkz'ün başı dertte. Bakalım uzaklaşabilecek mi? Takım arkadaşlarının yanına kaçmaya çalışıyor ama başarılı değil. Wuxx ölmeyecek bu arada.
3 kişi düştü.
RNG ekibi bu takım savaşını domine etmeye devam ediyor. Trick hayatta sadece kaçmaya çalışacak ama Looper onu kovalamaya devam edecek. Yavaşlattı rakibini. Bakalım orada E tutarsa alabilir. Tutmayacak hala. Kovalamaya devam ediyor. Rakibinin vaktini harcıyor şu anda Trick ama şimdi sanırım ölecek. Oo, güzel bir hamle. Ama Looper buraya kadar diyecek sanıyorum ki.
Ama yok, artık çıkamayacak. Artık çıkamayacak.
Evet. Ve katliam geldi. G2 ekibi iyi götürdüğü bu maçta son takım savaşında katliam verdi ve RNG namağlup yoluna devam edecek.
RNG'nin Çin'deki en önemli ünvanı, en önemli lakabı, en önemli özelliği müthiş takım savaşı yapabiliyor olması. Bir kere daha tek bir takım savaşıyla oyunu kazanmayı başardılar.